Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar 4 artı 6, 4 6 şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. İlmek attıktan hemen sonra da modelin yapılışına başlıyoruz. 4 ilmek ters, 2, 3, 4. Şimdi buralara model kuruyoruz arkadaşlar. Model ikişer ilmek üzerine kuruluyor. Şimdi ipimi arkaya aldım. 2 tane ilmeğimden ilkini örmeden aldım. İkincisini düz olarak ördüm. İpimi yine şöyle arkaya aldım. Şu örmeden aldığım ilmek var ya arkadaşlar. Bunu diğer şişimle şöyle tutuyorum. Bunu da çektim. Şöyle şişime aldım bunu. Bunu örmemiştim ya. Şimdi bunu örüyorum. Yer değiştirerek örüyorum arkadaşlar. Şimdi bir daha göstereceğim. 2 ilmekten ilkini örmeden aldım. İkincisini düz ördüm. İpim yine arkada. Şu örmeden aldığım ilmeği bununla tutuyorum. Şişi çıkartıyorum. Şöyle arkadan bunu buna aldım. Bunu da düz örüp tamamlıyorum. İlkini örmeden aldım. İkincisini düz ördüm. Bunu böyle şişimle tutuyorum. İlmeği çıkardım. Bu şişe taktım. Bunu düz olarak şimdi örüyorum. 4 ilmek ters. Bu aradaki tersleri istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar model kuruyoruz. İlkini aldım, ikincisini düz ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği aldım, çıkardım. Bakın buradan geri alıyorum. Bunu da düz olarak örüyorum. İlkini örmeden aldım, ikincisini ördüm. Bunu tuttum, taktım. Şimdi düz olarak örüyorum. İpi arkaya aldım. İlkini örmedim. İkincisini düz ördüm. Bunu örmeden aldım. Bakın. Şimdi düz olarak ördüm. Bu kadar. 4 ilmek ters.
Aldım, ördüm, aldım, yer değiştiriyorum. Şimdi ördüm. Aldım, ördüm, yer değiştiriyorum. Şimdi bunu düz ördüm. Aldım, ördüm, tuttum bunu, yer değiştirdim. Şimdi bunu düz ördüm. 4 ilmek ters. Şimdi arkada da benzer bir işlem yapacağız ve modelin kurulumunu tamamlayacağız. Şimdi 4 ilmek ters örüyorum yine. Şimdi ön tarafta düz örmüştük ya, arka tarafta da ters öreceğiz. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Bu sefer buradan değil de arka taraftan alacağım. Bunu tuttum. Şu örmeden aldığımı. Yer değiştiriyorum. Şimdi bunu ters örüyorum. İki tane ilmeğin ilkini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Şuradan bakın. Çektim. Şimdi ters örüyorum. İki ilmeğin ilkini aldım. Ters ördüm. Arkadan tuttum, yer değiştiriyorum ve ters örüyorum. Bu kadar arkadaşlar modelin kurulumu. 4 ilmek ters ve tekrar aynı işlem. Örmeden aldım, ters ördüm. Tuttum arkadan, ters olarak ördüm. Örmeden aldım, ters ördüm. Tuttum, yer değiştirdim. Örmeden aldım, ördüm. Yer değiştirdim, ördüm. 4 ilmek ters. Örmeden aldım, ördüm. Tuttum, yer değiştiriyorum. Örmeden aldım, ördüm. Yer değiştiriyorum. Örmeden aldım, ördüm. Yer değiştiriyorum ve 4 ilmek ters.
Bu kadar. Modelin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Çok basit. Ayrıca da esnek bir model. Bunu da istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Yani bu 3 değil de 2 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Hiç fark etmez. Yine aynı şekilde şu aralardaki haroşa sayıları da yine farklı olabilir arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.